Allah'ım efsanevi ürünler geliyor. Bunu alabilirim aslında ya. Bakalım. altmış üç bin diyor. Abi bu otuz bin. elli altı bin mi? otuz beş bin. Evet sen bir git. Bende o kadar para yok. Bunu bir yaptıralım. Bunu satarsak bu iş tamamdır. Geç. Hmm. Bunun hakkında da hiçbir şey hakkında fikri yok ki. Bakmaya devam. Aa! Batuhan. Batuhan. Baba geldi. Benim kim olduğumu biliyor musun diyor. Ben anladım kim olduğunu. Evet. Sizin için ne yapabilirim? Bunun sorunu nasıl çözebilirim? Aa, eşyamı vereceğim bir tane. Eşyam gitti. Efsanevi eşyam gitti. Bütün paramı gömdüğüm eşyam gitti. Of. Orada verecektik o bin beş yüzü ya. İşte iş başka, arkadaşlık başka. Neyse. Tekrar o paraları yapacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Alalım. beş yüz. Ay. Ver beş yüzü git. Seri seri. İlgilenmiyorum. İlgilenmiyorum. yirmi sekiz bin. Abicim bu bir bin beş yüz gelir ya. bin dört yüz. bin üç yüz elli. Allah kahretmesin, on lirayı da düşme be. Of, inanılmaz. Ee, bu üç bin.
Hiç ürünüm kalmadı. Sıfır ürün. Bir şeyler almam lazım. Bunu bir alalım da. bin. Aa, satmadı bu da. Bu yirmi sekiz bin beş yüzmüş. Ee, ablacığım bu on bin desem yer misin? Yemedin. Ee, on beş bin. on sekiz bin olursa ben kiramı ödeyemem. Kiramı ödeyemem. Kiramı ödeyemem. Bunu almıyorum. Tamam, bu güzel. üç bin beş yüz. Al git. Devam. Bu neymiş? Tamam, bu çok kötüymüş. Bunu satarsak kurtarırız dükkanı. Hmm, gramofon. Sen sonra gel. iki bin üç yüz lira. bin beş yüz. Satmadı. Seni ilgilenmiyorum seninle. Of, yine bir efsane bir ürün. Fiyatı bile bilinmiyor yani o kadar. yirmi bin istiyor. Düşük de bir şeymiş. Neyse. Bu akşam bu oyun biter mi acaba ya? Oynuyorum da mal gibi. üç bin. üç bin. Kanka. Ee, on beş, on beş milyon bitirin, biriktirince bitiyor diye düşün. En yüksek şeyi kiralayınca bir de şu e, skill'lerini fullleyince, bütün yeteneklerini fullleyince bitiyor. Evet. Şu ürün dört gün kalmış. Oradan yırtarız ya. A- ablacım yirmi beş bin lira istiyorsun. Ben de yirmi beş bin lira yok ki. altı bin beş yüz var. Küçük esnaf oldum ya burada. Evet. Sen abi bunu bin beş yüze bırakırsın bana ya. Abi bak bin beş yüz. Satmadı. Satmasın sat. Drone da istemiyorum. Hmm. Devam. beş yüz on. doksan üç lira. iki yüz lira. Bu ne? Yok. Almayacağım.
Şu artık gelse bir gün kalmış. Yarın bunu satsak düze çıkarız. yedi yüz elli. Sat ablacım git. yedi yüz elliye sat abla. Hadi. sekiz bin dört yüz. Sen sonra gel. Ama sonra gelse de bir şey fark etmez ki. dört yüz elli. iki bin. <laughs> Satmadı. Evet. Şimdi bunu sattık mı? Ee, bu riski almayacağım ya. Direkt satacağım. dört bin dört yüz sonra. Sonra. Ablacığım bu bin beş yüz ya. Al git bin beş yüze. bin dört yüz. bin üç yüz. Tamam al git. Birazcık para kazansak yeter. Bu iki bine al git hemen. Direkt kabul edersin zaten. Tamam. Bu sene of iki katı fiyat çektim be. Lanet olsun sana. Bu ne? on bir bin liraymış bu. He. Abi beş bin desem yer misin? Yemedim. Fazla fiyat verdim. Anladım. Seni nasıl satacağız? Hmm, sen bir sonra gel. Araba. Araba alabiliriz. Arabayı alacağım. on bir bin. Yine yüksek fiyat çekiyor. Lanet olsun. Ney? on iki bin lira mı? Masrafların yarısını karşılarsan tareti dükkanlarımızın arasına kurarım. Böylece ikimizi birden savunur. Ne dersin? Taret ne? Taret ne demek? Taret nedir? Top. Ha, zırhlı kule mi? Gemilerde ya da kalelerde topun makine bölümünü ve topçuları koruyacak biçimde yapılmış zırhlı kule. Evet. Gerek yok. Yok sağ ol. Böyle saçma bir şey. Ay buna da yanlışlıkla bastım, bu da gitsin.
Aa, he? Kanka yok yok, biri benim biri benimki ama. He, o zaman bilemem, benim sürekli açık. Ben de video bakayım. Ben de video açık değil ya. Şu an ben izliyorum mesela ama. Ha, anladım. Geldi gitti mi hemen? Kanka şey ya, şöyle bir sıkıntı var, onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Ee, benim mesela videoyu sadece yedi yüz yirmi p'de izleyebiliyor. O sıkıntıyı nasıl çözeceğim bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Onu bir Twitch'e Twitch'e falan ayarlara falan bakmam lazım yarın yarından sonra, neyse. Ya saçma sapan eşyalarla geliyor. Aa, ben bunu satmamış mıydım ya? Hmm. Hayır. Hayır. Şunu artık satayım ben ya. He? Arada geliyor. Millet insan takip eder ya. Tamam, bu sefer Sülo geldi büyük ihtimal. <laughs> Kanka şey yoksa, hesabı yoksa. Sülo çok hard takılıyor ya Twitch'te ama eskiden takılıyordu. Şu an takılmıyormuş. Öyle söyledi bana. Seni yok pahasına bile olsa satmam gerekiyor şu an. yirmi bin sattım gitti. Zarara girmemek için. beş yüz. Ay, beş yüz de çok oldu. yedi yüz elli olsun ya. Sen kırmıyorsun fiyat. Kar elde edemem. Satmışım. Yine hiç ürünüm yok. Abicim bu dokuz yüz. Allah Allah, hem ben izliyorum hem sen izliyorsun. Nasıl olabiliyor bu? Böyle bir şey. Anlam veremedim. Beni saymıyor mu herhalde? Adamdan saymıyor herhalde beni. Olabilir. Sen neden saymazsın? Büyük ihtimal benden dolayı. Ben kendi şeyimde ya, hesabımda ya. Çünkü ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi izliyor, adam izliyor ya. Bir kişi olmasıyla iki kişi olması çok farklı. En az otuz tane sıra atıyor. İki kişiyle dört kişi olması da çok çok farklı yani.
sekiz bin. Neyse ben aslında bir tık da YouTube'a yüklemek için yapıyorum bunu. Aslında YouTube için yapıyorum. Sonra Twitch'e yükleniriz. Önemli değil o kadar. Ya. Ürün aldık. Güzel. İki tane ürünüm var. Bunları satarız ufaktan. Ondan sonra yolumuzu buluruz. Bu bin yedi yüzmüş. Çok büyük fiyat çektin. Yürü git. üç bin lira. Abicim bu bin beş yüz lira ya. Sana buradan git. Bu ne? yedi bin lira. Güzel. Gel. Sen bu işi biliyorsun ama ben yine de beş bin diyeceğim. sekiz bin altı yüz mü? Of. Olmuyor. Hmm. Abicim bu beş bin lira ya. altı bin diyorsun. beş bin iki yüz desem. Ha? Anlaştık. Güzel. iki yüz lira insanın dinini imanını değiştirdi yani. Bu ablacım iki bin beş yüz lira. üç bin üç yüz yüz. Ablacım dedim, abicim misin ya? Ha. iki bin yedi yüz elli. üç bin yüz. Tamam. Al git. Hmm. altı bin lira mı? Çıldırmışsınız. Evet. Hmm. Şimdi bizden sahte ürün toplamamızı istedi. Polis. He? Ya kanka şimdi ürün ürün gelecek. Sahte mal çıkarsa polis gelecek alacak. Yani biz de fark edebiliyoruz. Belli olmuyor. Param kalmadı ya. Biraz satış yap. üç bin. iki bin yedi yüz. üç bin. Al git. Aa, almadı. Allah kahretmesin. <laughs> Bu ne? iki bin beş yüz liraymış. Ama benim param yok. Bir şeyler satmam lazım şu an. Olmadı bu. Bugün bir şey illa satmam lazım. Evet. Zarar. Zarara düştük. Şunu alayım bari. bin beş yüz otuz. bin beş yüz otuz son.
Bu da satmadı. Eksiye düştüm. Evet. Bak. Battım. Neyse, devam edelim artık. Ne yapayım? Ha, şimdi almaya gel. yirmi bin lira. Al git. Ha, alacaksın sanki. Pinti. Ne güzel zararına zararına satıyorduk. Neyse, bunlara girmeyeyim. iki hafta üç hafta kurtarsın bizi. Hmm. Bu on bin lira. Aldın aldın. Almadın. Alma. Allah, doksan sekiz bin liralık ürün geldi. doksan sekiz bin lira. Hii. Ne güzel olurdu ya. Lanet olsun. Hmm. yüz otuz altı. elli dört. Bir şeyler satsam? He. Abi inanmıyorum. İnanılmaz ürünler geliyor ya. Abicim, ablacım bu üç bin liraya. iki bin sekiz yüz. Al git. P U B G'ye mi düşüyoruz yani? Batuhan. Düşelim bakalım hadi. Bu oyundan zaten bir yol olacağı yok. Zengin de olamadım ya. Zengin olayım diye geldim, yok. Para yok.